Merhabalar dostlar, 20 Ekim 2025 arkadaşlar, bir tane hisse taban tekrar taban olma ihtimali var. Bir tane hissenin tekrar tavan olma ihtimali var. Tabi bunları kimler görüyor arkadaşlar? Bakın şurayı görecek arkadaşlar. Bunları tabii ki aşağıdaki katıl butonundan destek 3 ve üzeri paketleri üye olan arkadaşlarımız da TikTok'tan profil sayfamdan abone olan arkadaşlar bunları görebiliyor. Şimdi baktığımız zaman Burva'nın tabanda 494 bin adet, Mercan'ın 558 bin, Birmen'in 2500, EAHO'nun 14 milyon ki EAHO'yu daha önce uyarmıştık arkadaşlar. Ellerinde olanlar Allah yardım etsin. Eczacı Yatırım 102 bin, Invest 67 bin, Tektu 3 milyon 400 bin. Ecilce baktığımız zaman 2.8 milyon, Ecilce'ye daha önce uyarmıştık arkadaşlar. Burva'yla da Burçe'yle daha önce uyarmıştık. Burce'nin de 6 milyon 815 bin. Çünkü bunlar arkadaşlar oldukça sert yükselişler kaydetmişti. Düzeltme yapması en muhtemel ve en sert düzeltme yapabilecek adaylar arasındaydı. Ve tavan adetlerimize baktığımız zaman dediğimiz gibi bir hisse arkadaşlar yarın tekrar tavan olma ihtimali var. Şimdi KGYO'nun 4.7 milyon, Ersun'un 139 bin, Ufuk'un 1208, Garanti Yatırım Ortaklığı 135, Dogub'un 1 milyon 108 bin, 188 bin, Artemis'e baktığımız zaman 635 bin, İHAŞ 143 bin, Paseo 4 milyon, Intem 48 bin, TR Hall 322 bin, Hedef 1 milyon 915 bin, Invo 7 milyon 800 bin, KZBGY 6 milyon, Birikim Varlık Yönetimi 173 bin ve Hedef GS 11 milyon ve Info'da 6 milyon 104 bin arkadaşlar. Hayırlısı diyelim, inşallah hepsi bol bol yarın tavan yapar. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.